Şimdi Bakan Bey, biz çiftçi olarak mağduruz. Mazot çok arttı. Domates ekemiyoruz.
Ya sen domatesi mazotla mı ekiyorsun ya?
Neyle ekeyim? Öküzle mi ekeyim? Mazotla ekeyim.
Traktör için diyor efendim.
Traktör.
Traktör, evet.
Lok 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 lok.
Ya onu sorma ya. Onu sormayın. 4 ay önce arabamı 400 liraya dolduruyordum mazotunu. Şimdi bugün 1200 lira. Gelirken yolda aldık. Ne olacak bu mazotun hali? Ya birinin bir dur demesi lazım buna ya. Ne olacak? Sana soruyorum ya.
Bana mı sordun?
Sana sordum.
Cevap ver.
Ya sana soracağım. Niye? Ekonominin paydaşları burada toplandık. Sorunlara çare üretmeye çalışıyoruz değil mi? Burada yeni bir şey öğrendik arkadaşlar. Siz en fazla aç kalırsınız. Ben daha çok batarım.
Efendim aç kalmak demişken ben orada lafa girmek isterim. İşsiz olduğum için açız efendim biz ailece bayağı kursağımızdan hiç geçemiyor, açlık çekiyoruz. Bu işsizlik konusunda bir çözüm fikriniz var mı?
Var.
Heh, nedir?
İş bul.
İş yok.
Mustafa Bey iş yok diyor.
He.
Yatırımcı olarak adamlara iş sağlamamız lazım. Yatırım yapacaksın ya.
Şimdi efendim ama benim suçum değil ki. Yani dediğim gibi biz önümüzü göremediğimiz için, bir de ortada bir güven ortamı olmadığı için bir yatırım yapamıyoruz. Yani yatırım yapmak için ucuz kredi de alamıyoruz.
İşte asıl suçluyu bulduk. Bankalar. Jale Hanım, adam kredi istiyor. Niye vermiyorsunuz?
Efendim biz nasıl suçlu olabiliriz? Yani enflasyon baskısı sebebiyle kredi faizleri bu kadar artmışken biz maalesef kredi veremiyoruz. Hayır, verdiklerimizi de alamıyoruz efendim.
Kim ödemiyor ya?
Ben ödeyemiyorum.
O zaman... Ha. Yatırımcı kredi alamıyor.
Hı.
Krediye geri dönüşü olmuyor.
Hı.
Yatırım yapamadığın için iş bulamıyorsun. Harcayamıyorsun. Tarlada ürünü... Vay be ulan! Çözdük işte. Çözdük, bağlantıyı kurduk. Bakın ne kadar güzel bir şey öğrendik işte bu.
Efendim biz siz zaten bilirsiniz diye geldiydik ama...
Ben biliyorum efendim. Ben siz biliyor musunuz diye soruyorum. Öyle değil mi Ozan? Biliyoruz.
Siz bilirsiniz efendim.
Biliyorum. Arkadaşlar çok güzel bir projem var.
Heh, efendim ne olur? Şunu şöyle bir anlatın.
Yani, evet.
Şöyle anlatın da bir umut olsun piyasaya.
Biz ne olacağız, evet.
Ha?
Ekonomi umuttur. Ekonomi temennidir.
Ekonomi ben asla kaybetmedim demektir.
Peki o zaman şöyle yapalım. Efendim siz bize planınızdan bahsedin, ekonomik modelinizi açıklayın, üzerine tartışalım. Mesela eğer ki işe yaramazsa ne yaparsınız?
Üzülürüm.
Ama ben gidiyorum abi, böyle olur mu ya?
Siz de üzdük, kusura bakmayın. Biz kalkalım, daha fazla üzmeyelim sizi efendim.
Ben de teşekkürler, şunu alayım. Sağ olun.
Nereye gidiyorsunuz ya? Bir dakika. Ozan nereye gidiyor bunlar? Bir dakika.
Bilmiyorum efendim. Valla çok da güzel gidiyorduk halbuki.
Bir dakika durun ya, bir dakika.
Tabii.
Ya gitmeden son bir şey soracağım. Gözlerime bakın, ne görüyorsunuz?
Sağ olsun.
Mazuta zam görüyorum.